Tüm namaz bizim için bir miraç ama özellikle o tahiyyat dediğimiz oturuş tam bir miraç pozisyonudur. Miraçta söylenen sözleri Allah söylememizi istiyor. Miraçtan gelen miraç hatırası aynı zamanda sadece hatıra değil, bizi de miraca çıkaran bir hediyedir namaz. Bizim miracımız yani. Peygamber aleyhissalatü vesselam alemlerin Rabbini görüyor. Rabbimizin cemaliyle müşerref oluyor. Onun huzuruna kabul ediliyor. Ve Peygamberimiz tabi bir makama giren selam verir. Cenab-ı Hakk'ın huzurunda selamlamasını şöyle yapıyor. Ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibat. Ettehiyyat hayat kökünden geliyor. Yani bütün hayat sahiplerinin, ruh sahiplerinin, tüm varlığın ibadetleri, tesbihleri, duaları ey Rabbim senin içindir. Yani hepsini sana kendi adıma takdim ediyorum. Onları hediye getirdim. Yani onlarla zatınızı selamlıyorum manasında. Bütün varlıkların temsilcisi olarak, kainatın dili olarak, varlığın sözcüsü olarak bu ifadelerle Rabbimize hitap ediyor. Sonra alemlerin Rabbi Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu diye peygamberini selamlıyor. Ey Nebi, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi senin üzerine olsun. Bu ilahi selamı Peygamberimiz Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin diye karşılık veriyor. Yani selam bizim üzerimize ve bütün salih kulların üzerine olsun. Yani orada demek ki bütün salih kullar adına, bütün kainatın temsilcisi ve sözcüsü olarak bulunduğunu hatırlıyor. İlahi selamın bütün salih kullara yayılmasını diliyor. Çünkü bu selam dediğimiz Allah'ın ismidir selam. Allah'ın selamı diyoruz ya, Allah'ın selamıyla birbirimizi selamlıyoruz. Selam İslam'la aynı kökten geliyor. Yani İslam'da ne varsa selamın içinde var. Preslenmiş olarak selam İslam'daki bütün güzellikleri kendinde taşıyor. Huzur, barış, mutluluk, saadet gibi tüm insanların aradığı ve muhtaç olduğu tüm manalar selamın içinde var. Yani bu kadar özlü ve güzel bir ifade. Allah'ın bir ismi zaten, Allah'ın selamı onun bütün salih kulların üzerine yayılmasını diliyor Peygamberimiz. Sonra biliyorsunuz Ettehiyyatü'nün sözleri bunlar, Ettehiyyatü duasının kelime-i şehadetle bitiyor bu dua. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bu kısmı da Cebrail Aleyhisselam söylüyor. Cebrail Aleyhisselam Sidre-i Münteha'da kaldı. Yani varlık aleminin sınırından geçemedi. Ama Allah'ın ilamıyla, yani Allah'ın bildirmesiyle, işittirmesiyle peygamberiyle arasında geçen bu konuşmaları Cebrail Aleyhisselam da işitiyor. Bunlara tanık oluyor. Ve kelime-i şehadetle bu tanıklığını dile getiriyor. Eşhedü en la ilahe illallah, yani şahitlik ederim, tanık oldum ki Allah'tan başka ilah yok ve yine şahitlik ederim ki Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir. Şimdi Ettehiyyatü duası değil mi? Bizim namazda her oturuşta okuduğumuz bir dua. Bak demek ki öyle sıradan Değil yani. Miraç'ta Allah'la Peygamberimiz arasında geçen konuşmalar, Allah'ın Peygamberimizin ve Cebrail'in sözlerinden terkip edilmiş bir dua. Peki niye biz namazda her oturuşta bu duayı okuyoruz? Bizim de okumamız isteniyor değil mi? Biz de o pozisyonda, yani namazda, tüm namaz bizim için bir miraç ama özellikle o tahiyyat dediğimiz oturuş tam bir miraç pozisyonudur. Yani şimdi her bir tekbir, namaz tekbirle her bir hareketi tekbir getiriyoruz. Allahu Ekber diye başlıyoruz. Kıyamdayız. Allahu Ekber diye rüküye gidiyoruz. Şimdi her bir tekbir bir basamak-ı miraciye geçmek. Yani miraç merdiven anlamına geliyor. Yükselme vasıtası. Dolayısıyla namazda bizim miracımız bizi yükseltiyor. Yani bizi Allah'ın huzuruna götüren, çıkaran bir merdiven. Miracın doruk noktası sidre-i müntehaydı ya. Namazın sidre-i müntehası nedir bu duruma göre? Secdedir. Secde bak, sidre-i müntehası. Çünkü sonradan ben hesap ettim. 6 bölüm var. 7. bölümde oturuyoruz. Yani o mesela Allahu Ekber dedik, başladık. Kıyam. 1. kattayız. Efendim 1. kat semada. Allahu Ekber dedik. Rüküya eğildik. 2. kat semadayız. Semiallahu limen hamide dedik. Kalktık. Orada secdeye gitmeden, değil mi? Tadil erkan gereği duruyoruz. Hamden kesiran tayyiben mübareken fi demek çok güzel beklerken yani. Sonra Allahu Ekber diye secdeye kapanıyoruz. 4. kat semadayız adeta. Secdeden kalkıyoruz. İki secde arasında da bekliyoruz. Tesbih namazlarında secdede de 10 defa tesbih. İki secde arasında da 10 defa tesbih, değil mi?
Evet.
Rükûda da 10 defa tesbih. Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Rükûdan kalkınca secdeye gitmeden de 10 defa tesbih. Yani tesbih namazlarında tam bu tadili erkan. Bunu diğer namazlara da taşımamız lazım. Rükûda ve secdede durduğumuz kadar rükûdan kalkınca ve iki secde arasında da durmamız lazım ki hadislerde Peygamberimizin öyle yaptığı rivayet ediliyor. Şimdi sonra tekrar secdeye gidiyoruz. 6. İşte her rekat böyle oluşuyor. Secdeden kalkınca, oturunca artık 7. şeydeyiz yani. En son, en üst basamaktayız. Dolayısıyla orada işte Miraç pozisyonu dediğim bu. Ve Miraç'ta söylenen sözleri Allah söylememizi istiyor. Hem onu hatırlayalım, hem o makama en layık sözler onlar çünkü. Çünkü o pozisyonda onlar söylenir. Aynısını bize söyletiyor. Yani biz namazda bizim miracımız oluyor. Böylece biz onurlandırılmış oluyoruz. Peygamberimiz zaten 5 vakit namazı Miraç'tan getirmiş. Miraç hediyesidir dediğimiz bu. Yani insan gittiği yerden orayı hatırlatan hediye ile döner değil mi? Sevdiklerine mesela Paris'e giden Paris'in simgesi İşte Eyfel Kulesi'dir. Eyfel Kulesi maketi yahut onun resmi olan tişört. Miraca çıkan Peygamberimiz de bize Miraç'tan en güzel hediye, Miraç'tan gelen Miraç hatırası. Aynı zamanda sadece hatıra değil, bizi de miraca çıkaran bir hediyedir namaz. Bizim miracımız ya.